Hoş geldin Ali Kılıç. Maltepe seni bağrına basıyor. Değerli Belediye Başkanım, hoş geldiniz. Sevgi getirdiniz, birlik getirdiniz, dostluk getirdiniz. Hoş geldiniz. Başkanım, sefalar getirdin. Hep beraber Maltepe'de sevgi geliyor, dostluk geliyor, birlik geliyor, beraberlik geliyor. Maltepe'de Ali Kılıç bir daha geliyor. Aşk sesi gündür gündür geliyor. Haydi havaya. Haydi bir daha.
Bilindiği üzere otuz bir Mart'ta yeniden bir yerel seçim yapılmakta. Bu yerel seçimde Maltepe'de dalgalanan Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını tekrardan dalgalandıracağız. Büyükşehir'de Sayın Ekrem İmamoğlu'yla birlikte Büyükşehir'in burçlarına da Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını dikeceğiz. İyiler varsa sevgi kazanacak diyorum.
Benim Maltepe'li yoldaşlarım, yaklaşık on yıldır Maltepe'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını onurla dalgalandıran yoldaşlarım, sizi bir kardeşiniz olarak, bir evladınız olarak, sizin aleniz olarak saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Bu kaleyi insan hak ve özgürlüklerine saygılı, insana değer veren, kimseyi ötekileştirmeyen bu kaleyi fethedemeyeceklerini anlayanlar bize iftira atarak, bizi parçalayarak hedeflerine ulaşabileceklerini zannettiler.
Yüzde kırk dokuz buçukla Maltepe'yi aldık geçen seçimlerde. Ama hedefimiz şimdi en az yüzde altmış. En az yüzde altmış. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Bunu laf olsun diye söylemiyorum. Biz yüzde altmışı alacağız arkadaşlar. Üç aydır antrenman yaptık kendi aramızda. Birbirimize çalımlar attık. Birbirimize paslar verdik, aldık. Ama artık antrenman bitti. Maç yeni başladı. Maç yeni başladı. Zannettiler ki C H P'liler geri adım attı. Maltepe'de meydan boş kaldı zannettiler. Öyle yağma yok. Öyle yağma yok. Burada Mustafa Kemal'in yoldaşları var. Denizlerin yoldaşları var. Şair Nazımların arkadaşları var. Bu Maltepe'yi asla ama asla ne yapıyoruz? Kimseye bırakmıyoruz. Sokaklardayız. Üç günde ibre değişti. Üç gündür sokaklardayız. Çünkü gece gündüz çalışıyorsunuz. Sokak sokak çalışıyorsunuz. Arabalarımız dolaşıyor. İlçe başkanımız atandı. Onun gelmesiyle kadın kolu başkanımız, gençlik kolu başkanımızın zaten organizasyonları hazırdı. Şimdi hep beraber kol kola çıkıp on sekiz mahallemizi, bin sekiz yüz altmış sokağımızı teker teker, karış karış arşınlayacağız arkadaşlar. Bir kere daha buradan destan yazacağız. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri içerisinde nüfusu en kalabalık olan ilçe Maltepe arkadaşlar. Biz burada ne kadar oyumuzu arttırırsak hem burada belediye başkanımıza kazandırmış olacağız, hem büyükşehirde Ekrem İmamoğlu'nu yücelteceğiz ve çok iyi inanıyoruz ki bir Nisan sabahı aşkların, imparatorlukların ve inançların başkenti İstanbul artık sosyal demokratlara teslim edilecek. Bu yürüyüşe buradan start veriyoruz. Bu yürüyüşe buradan start veriyoruz. Büyükşehir'i alıyoruz. Sonra da partimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu ülkede başkan yapacağız. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurduğunda sağ sol demedi. Türkiye Cumhuriyeti dedi. Bu cumhuriyete kim nereden bakıyorsa baksın, kim hangi kentten gelmişse gelsin, düne kadar nerede siyaset yaptıysa yapsın, ama bugün ayırmadan, kayırmadan, ötekileştirmeden herkesi kucaklayacağız. seksen bir milyonun Türkiye'sine yeniden sosyal demokrat anlayışı üstün kılacağız arkadaşlar. Buna var mısınız?
Buna var mısınız? Buna var mısınız? Şimdi buradan çıkıyoruz. Artık böyle toplantılar yok. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ve ne zaman buluşuyoruz bir daha? otuz bir Mart günü sandıkların başında yeniden buluşuyoruz. Seçim sandığa gitmekle olduğu kadar sandıklarımıza sahip çıkarak da kazanılacaktır. O nedenle otuz bir Mart günü Türkan Saylan'dayız. bir Nisan sabahı da yine burada olacağız, ilçemizde olacağız, örgütümüzde olacağız. Hepinize, hepinize bana güvenen, sahip çıkan, destek çıkan, partisine sahip çıkan bütün Maltepe'lilere, bütün Cumhuriyet Halk Partilere, bütün yoldaşlarıma saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Daima sevgi kazanacak diyorum. Hep beraber!
Bir daha oy, yeniden bir daha, Maltepe'de Ali Kılıç bir daha, bir daha oy.
Başkanım iyi başarılar.